Şimdi metro tam bir örümcek ağı gibi. Ya hala çözemedim bunu.
请确认 购票信息后，点击下一步，选择支付方式。
<laughs>
购票取消。
Hmm.
购票成功，请取走您的车票。健康安全，建议您在乘坐公共交通工具。
See you. Where we go? Huh? Tianjin? Gene bir metro macerası. Şimdi gelelim şuradan alalım. Şöyle jeton verdi. Bu şehirde farklı sanırım. İşte iki kez metro, bir kez hızlı tren, iki kez daha metro değiştirerek Tianjin'e geldik. Sabahleyin hiçbir şey yemedim. Buraya geleceğiz diye. Acayip açım. Birazdan böyle street food tarzı bir şeyler bulacağız. Sokak yemeği falan. Ama bakalım. See you. 你看地图吗？
我看了。
Aa, 你看. Bugün sözde yağmur var diyorlardı. Yani ne zaman yağmur yağacağı belli olmuyor aslında. Buranın havası birazcık karmaşık. Yani telefon bile doğru söylemiyor. Mesela diyor ki bu hafta yağmur var. Tamam mı? Bekliyorum abi, hafta boyu hiç yağmur yağmıyor. Sadece bir gün yağmur yağıyor. O da sabahtan akşama kadar oluyor. Buranın hava durumu birazcık karışık yani. İçindeki. Okay, we try. Elektrik kabloları Japonya'ya benziyor birazcık. Ha, 买两个。
这是什么馅儿的呀？这是红红豆沙馅的。嗯，扫过去了，支付宝。好。Or buy here. Same, I think.
Oh, same I think, same by here. Kahvaltı için bir şeyler alıyoruz. Burada jianbing alacağız. Jianbing e, bu şey gibi bir şey. Gözleme tarzı bir şey ama içerisinde peynir yok. Daha farklı. Böyle kızarmış gevrek hamur var içerisinde ve yumurta kırıyorlar içerisine. Şurada kakaolu süt aldık. E, bunun ismini hatırlamıyorum. Hayır, what is the name?
You know.
不是.
抓糕。
Ha, 炸糕. <laughs> E, hamurunu pirinç unundan yapmışlar. İçinde de böyle kırmızı tatlı fasulye var. Oh. Hello. <laughs> 开视频。台湾已经做完。台湾已经做完。
Hmm. Detay gidiyor. Ha. Okay. Okay. Güneş beni rahat bırak ya. Şimdi Jianbing'e dokuz yuan verdik. Hmm, şöyle bir tane daha hamur aldım. Bu şekerli. Üstüne böyle şeker serpiyorlar. Normal hamur kızartması gibi. Ama üstüne şeker kızartıyorlar. Ona iki buçuk verdik. Az önce ismini söyledim, tekrar unuttum. Yani I forget again. His name. Ca. Cago. Ha. <clears throat> Lanet olsun. <laughs> Cago'nun tanesi de üç yuan'di. beş ile çarparsınız artık. Ha. Sıra Cago'da. Böyle bunun dışı pirinç unuyla yapılmış. İçi de e, tatlı kırmızı fasulye. Wait, honey. Hmm. Ha. İçinde kırmızı fasulye var.
好吃，好吃，
嗯，好吃，嗯，好吃。这个好吃吗？
好吃。
啊。I ate this first time.
No，
No, I ate this first time.
啥说啥？
Yeah, I don't remember.
白佛有比错。
Oh. Şimdi sıra pişide. <clears throat> Yani bizdeki gibi tek farkı işte üstüne böyle şeker koyuyorlar bunu. Tatlı oluyor bu. Bunun şekerini biraz az koymuşlar sanki. Daha önce yedim, daha fazla şekerliydi.
加码呀！一条街上没你负责人说，就头里那马记煎饼果子，他们家是顶级，知道？马记煎饼果子，那你买完，那你那你买。
Şöyle bir tatlı aldık. Zhongli Gao diyor ama boşa değil. Üstünde böyle reçel var. Yani 多少钱？
八块。
八块。Hı. Gene metro kullandık. Bu arada metro çıkışlarında böyle e, kare okutarak kiralayabileceğiniz bisikletler oluyor burada. E, WeChat üzerinden veya bunların kendi uygulamaları var. Onları indirip bu şekilde arkasında gördüğünüz kare kodu okutup kiralayabiliyorsunuz. Bir de bunları toparlayan görevliler var. Şimdi insanlar bu bisikletleri kullanıyor. Adam evine gidiyor, bir yere gidiyor. Ee, görevliler de bunların G P S'i falan var. Bulup topluyorlar. Sonra getirip tekrar e, metro önlerine falan koyuyorlar.
哦。
Where we go? Okay.
Hmm. Bu müzik ne? Ha. Hmm. Anahtarlıklara bak. Pirinç anahtarlığı. Pirinç. <laughs> Ha, noodle. Başka ne var farklı? Kırmızı fasulye var bunun içerisinde de.
对啊，这是天津 noodle。
Hı hı. Ha, tamam. Adamlar motosiklet yapmışlar ya zincirden. Vah, T otuz dört. Rus tankı. Hadi. Bu da Marco Polo'nun e, heykelini yapmışlar böyle. Bu İtalyan bir gezginmiş, tüccarmış. Az önceki heykel de bir İtalyan'a ait. Zamanında buraya İtalyanlar gelmiş. O yüzden buradaki mimari böyle İtalyan style'ına. Burada böyle İtalyan bar var. Yapılar hep İtalyan mimarisine göre. Çin mimarisi yok. Hep İtalyan. Ama kimmiş o şövalye? Deveye binmiş. <laughs> Ha, gene Marco Polo'nun heykeli. Bunun kitabı var mı sanırım? Kitap da yazmış bu. Bilmiyorum, bir ara bakarım belki. Ne bu le?
来。
TIANJIN bu city ya. <laughs> Aynen. Bu arada <laughs> burada elektrikli otomobil kullanımı oldukça yaygın. Bakın size şimdi göstereceğim. Yeşil plakalı otomobillerin hepsi elektriklidir yani. Oradan anlayabiliriz. Burada bir tane var. Hemen şurada bir tane var. Gene elektrikli, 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 elektrikli. Önde de elektrikli. Hep elektrikli. Elektriksiz olanlar böyle mavi plakalı oluyor. Şu Toyota gibi. <clears throat> Taksilerin çoğunda elektrikli gördüm ben. Yani şehir içi otobüslerde de elektrikli.
Hani 你饿不？你饿吗？饿吗？
不饿，饿什么饿？
不饿，我也不饿。我中午吃什么呀？我真累。嗯
不了，没有 passport。
？Bag?
Don't don't close your back open now.
Ya okey okey. Görüntü karanlık olabilir çünkü hava karanlık. Hava bulutlu. Aa, birazcık esiyor, güzel ya. Rahat.
这是面解放桥。
Jiefangqiao.
嗯。
Hı. Köprü açılıp kapanılabiliyormuş ortadan. Mekanizmaları var, görüyorum. Şöyle güzel bir saat yapmışlar buraya. Numaraların üstünde eee, burçlar var. İşte balık, kova, yengeç, aslan, boğa. Adamlar metroyu binanın içerisinden geçirmişler. Buradan metroya gidebiliyorsunuz. Evet, şöyle bisiklet kiraladık. Ha gayret. Bazı Çinli yaşlılar böyle abi. Ses bombasını alır. Herkes dinleterek şarkı dinler böyle. <laughs> Allah'ım ya.
刨冰，刨冰。
什么？薄饼. Tabii buzu rendelemişler. İçerisinde meyve falan var. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Aa, İçerisinde böğürtlen de var. Böğürtlen, kırmızı fasulye. Bir de buzu rendelemişler böyle. Suyu doşaşıya.
十五元。
Şu on beş yuanmış.